Tarihi Kuşak ve Yol Zirvesi'nin ikincisi üst düzey bir katılımla Çin'in başkenti Pekin'de düzenleniyor. Üç gün sürecek zirveye otuz yedi ülkeden devlet ve hükümet başkanlarıyla bakanlar katılıyor. Rusya, İtalya, Macaristan, Mısır, Pakistan ve Avusturya toplantıya liderler düzeyinde katılırken Türkiye'yi temsil eden isim Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turhan oldu. Amerika ise Pekin'e temsilci göndermeyeceğini duyurdu. Zirvenin açılışını Çin Devlet Başkanı Xi Jinping yaptı. Xi, Kuşak ve Yol için gerçekleştirilecek işbirliğinin hayati önemde olduğunu vurguladı.
两年前，我们在这里举行了首届高峰论坛，
Ortak kalkınma ve refah elde etmek için küresel bir ortaklığın desteklenmesi gerekiyor.
规划政策沟通、设施联通、贸易畅通、资金 融通、民心相 通的合作蓝图。
Çin, Çin gibi büyük ulaşım bağlantılarıyla desteklenen ve ekonomik koridorların önderlik ettiği bir bağlantı ağı kurmak için işbirliği yapmaya devam edecek. Bütün ülkelerdeki insanları ve dünyayı daha iyi hale getirerek ortaklaşa işbirliği tohumlarını ekip birlikte işbirliği meyvelerini toplamak için el ele verelim.
今天，共商、建、共享、倡多边主义。
Zirvenin ilk gününde Rusya lideri Vladimir Putin ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bir araya geldi.
国家主席习近平 二十六号在北京友谊 宾馆同俄罗 斯总统普 京谈。
Rus lider Putin, Rusya'nın Avrasya Ekonomik Birliği'nin kuruluş amacı ve hedefleriyle mükemmel bir uyum içinde olduğunu söyledi.
习 近平说：“ 七十 年来，两国关系 风雨兼程，砥 砺前行，成为 互信体合作水 平最高。
Xi Jinping de iki ülke arasındaki güçlü işbirliğine dikkat çekti. Putin'in zirvede yaptığı konuşmada da benzer vurguları vardı.
”
Пояс, один путь.
Rusya, Avrasya kıtasındaki işbirliğinin ve koordinasyonun geliştirilmesine elverişli, şeffaf ve rahat koşullar yaratma çabalarını sürdürmeye isteklidir.
То есть тесное сопряжение.
Zirvede ana tema, kuşak ve yolu ortaklaşa inşa etme ve güzel bir gelecek yaratma. Üç günlük toplantı boyunca nitelikli kalkınma, politik kenetlenme ve sıkı ortaklık ilişkileri gibi konuların ele alınacağı on iki forum yapılacak.
创新人才开展交流。
Xi, cumartesi günü liderlerin yuvarlak masa zirvesine başkanlık edecek. Ardından ortak bir bildiri yayımlanacak.